<laughs> Annem tamam, tamam ağlama artık.
Hakikaten hanım ya. Sen de vallahi üzülünce ağlıyorsun, seviniyorsun yine ağlıyorsun.
Çok şükür öğretmen çıktı benim kızım.
Çok şükür annem.
Hayırlı olsun güzel kızım. Allah muvaffak etsin inşallah.
Amin babacığım, amin.
Allah huzurla çalışmayı nasip etsin canım benim.
Amin annem. Amin bakalım. Ebru nerede? Erken mi çıktı?
Gelmedi ki. O akşam resepsiyonda mesaiye kaldı.
Hmm. O- otelde yani. Dünden beri.
Hı hı, otelde.
İyi. İyi çalışsın aferin. Çalışsın. Çalışsın. Çalışsın tabii. Güzelim sen sıkılmazsın değil mi ben işten gelene kadar?
Sıkılmam Zeynep ablacığım.
Hı.
Refika teyze, yine böyle kaçabilir miyiz?
Açarız tabii. Oy ben seni yerim.
Ben kalkayım. Bana bol bol dua edin. Günüm kolay geçsin.
Her zaman dua ediyoruz anne. Hiç merak etme sen.
Annem. Görüşürüz. Babacığım.
Güle güle kızım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı işler Zeynep abla.
Sağ ol güzelim benim. Teşekkür ederim.
Kader, biz de seninle kahvaltı hazırlarız. Yumurtaları da Kader kıracak.
Yapar. Yapar benim kızım akıllı.
En sevdiğim komşum Zeynep. Nasılsın kız?
İyi. İyiyim.
Serhat Bey'in evinde sıkıntılar olmuş, kulağımıza öyle geldi.
Hmm. Kimden geldi kulağınıza öyle şeyler?
Berrak Hanım'ın bizzat kendisinden. Kendisini mahallede gördüm. Artık niye düştüyse buralara yolu. Hamileymiş.
Hadi Tülay. Hadi uğraşamam seninle, işim gücüm var benim. Okula gitmeden bir otele uğrayabilir miyiz?
Peki efendim.
Hı. Portakal suyum da geldi. Abla.
Ebru? Ebru bu hal ne Ebru?
Ablacığım.
Bunlar ne Ebru? Bu hal ne Ebru? He? Ne yapıyorsun sen?
Abla.
Bu hal ne?
Ablacığım.
Mesaiye kaldın öyle mi? Anlat bana. Anlat, bu odada ne oluyor? Kim verdi buranın parasını söyle.
Ablacığım bir sakin olursan, bir oturursan anlatacağım.
Anlat, sakinim.
Tamam.
Anlat.
Tamam.
Anlat, evet.
Şimdi bu Cihan Bey'in karısı Azra benim üzerime saldırmıştı ya geçen gün. Dün akşam da Cihan Bey'le yemek yemeye geldiler restorana. Herkesin içine köpek çekti abla, aşağıladı beni resmen. Ben de üzülünce Cihan Bey de özür şeysi olarak bana böyle bir...
Ne özür şeysi? Özür şeysi ne? Böyle, böyle mi özür diliyor? Ben niye bu adamın adını senden bu kadar sık duymaya başladım? Ne oluyor Ebru? Ne var sizin aranızda, anlat bana. Anlat!
Yok abla, ne olabilir, o patron, ben çalışanım.
Hangi patron çalışanlarına böyle jestler yapıyor Ebru? Kim oda tutuyor çalışanlarına? Geldin buraya. Gece geldi mi Ebru? Ha? Geldi değil mi? Geldi, Allah kahretsin. Sen ne yapıyorsun Ebru? Sen, sen ne yaptın?
Ablacığım yok, hayır hayır, öyle, öyle bir şey olmadı, saçmalama. Film izledik beraber, mısır falan yedik.
Metres mi oldun sen?
Anlamadım. Metres mi? O, o nasıl laf ya? O, o nasıl laf ya? Sen, sen Serhat Bey'in evin...
Tamamla cümleni. Hadi o cümleni tamamla da bir daha yüzümü görme benim. Söyle.
Abla, sen babamın kızısın da ben değil miyim ya? Ben yapar mıyım böyle bir şey?
Sen olsan ne düşünürsün? Sen olsan ne düşünürsün Ebru? Şu odaya bak, şu haline bak. Sen beni böyle görsen ne düşünürsün?
Sen bana yapmadım desem ben sana inanırım abla. Yeter. Bak gerçekten yeter. Abim gelir tartaklar, sen gelirsin saydırırsın. Ya benim de bir gururum var ya. Ya ben yapar mıyım böyle bir şey?
Gururun olsa şu an burada olmazdın Ebru. Tamam. Tamam ben inanıyorum sana tamam. Benim kardeşim metres olmaz tamam. Bana bak. Bana bak Ebru. Bana bak. Hareketlerine dikkat et. Ne yaptığına dikkat et Ebru. Annemi babamı üzecek bir şey yapma Ebru. Babamın sonu olursun. Sakın. Sakın.
Tamam abla.